İşte burada. Şuna bak. Selena orada buna güzel görünmek için süslenip püslenirken burada bunun pineler uçuyor. Ay, sıska şey ne olacak? Aa, yok yok aman. Sıska değilmiş. Atletikmiş, fitmiş. Ah, akılsız kızım benim. Birazdan göreceğiz bakalım sevgilinin göbeği kaç fitmiş. <laughs> Tamam işte oldu. Selena seni görünce sana olan aşkı devam edecek mi bakalım ha? <laughs>
Amma aç uyandım ya. O kadar da yedik akşam. Bu ne? Olamaz. Bu ne ya? Ah. Yok, yok, şaka. Aynadan. Aynadan. Oh. Aynadan olsun. Bu ne ya? Bu kadar yemiş olamam. Olamaz. Tamam. Tamam Burak. Sakin ol. Gözlerini kapıyorsun. 3'e kadar sayıyorsun ve böyle bir şey görmüyorsun. 1, 2, 3. Aa, olamaz ya.
Oh, mis gibi koktu. Burak bayılacak poğaçalara. Ah, ama Burak sihirle geldiğimi görmesin. Çünkü çok sinirleniyor. En iyisi kapıdan geleyim.
Kim o?
Benim aşkım.
Selena sen misin?
Aşkım benim. Kaç tane aşkım var ki? Bak mis gibi poğaça aldım. Hadi aç çabuk.
Ben kapıyı açmasam.
Açmasam mı? Neden? Burak bir şey mi oldu?
Neyse tamam. Açıyorum ama bak gülmek yok.
Aşkım neden güleyim? Açsana.
<laughs> Aşkım çok komik olmuşsun. Ne bu hal?
Aşkım hani gülmek yoktu?
<laughs> Tamam. Yani gülmeyeceğim de. Nasıl bir şaka bu? <laughs> Dur, dur, dur. Tahmin ediyorum. Kesin sen Kore'ye yenildin bowlingde ve o yüzden ceza olarak okula böyle gideceksin değil mi?
Hayır Selena. Bu çok ciddi. Sabah uyandım ve kendimi bu halde buldum.
Nasıl yani? Burak şaka yapıyorsun değil mi?
Şaka yapar gibi bir halim mi var Selena?
Yani yastık değil mi yani şimdi bunlar?
Hayır, karşında gördüğün tamamen benim. Tamam, bu aralar biraz abur cubur abarttım diyorum kendime ama...
<laughs> Saçmalama Burak, 2 günlük abur cuburla olunur mu böyle? Sen kim bilir kaç kilo almışsın.
Tartılayım dedim, tartı kırıldı.
Ay.
Ay.
Tamam.
Gel.
İyiyim.
Pardon.
Bak Burak, yani bunun mutlaka bir açıklaması olmalı. Yani böyle bir şey mümkün değil.
Bence de bir açıklaması olmalı. Çünkü beni görenlere bir açıklama yapmak zorundayım. Baksana halime, yarım dünya gibiyim.
<laughs> Aşkım bence yarım dünyadan biraz daha fazlası.
Selena.
Tamam. <laughs> Yani özür dilerim ben.
O elindeki poğaça mı?
Hı hı.
Oh. Oh.
Ben hazırlasaydım.
Nasıl korktum anlatamam aşkım. Neredeyse ruhumu teslim ediyordum.
İyi şoku hemen atlatmışsın.
Efendim?
Hayatım bir nefes alsan diyorum.
Ne yapayım Selena, karnım aç.
Hayır yani masadakiler bitince beni yiyeceksin diye korkuyorum ondan.
Selena, haksızlık etmiyor musun? Akşam yatarken sabah kalktığımda çatlak profesör olayım diye dilek tutmuyorum herhalde.
<laughs> Tamam haklısın. Hem zaten söz veriyorum merak etme. Seni eski haline geri çevireceğiz.
Umarım. Aşkım, reçelin devamı var mı? Bakabilir misin buzdolabına? Benim mutfağa gidip gelmem uzun sürüyor da o yüzden.
Yok aşkım yani ben kavanozun tamamını boşaltmıştım.
Hadi ya. Neyse. Peki şimdi sen bana Hades sihir mi yapmış demek istiyorsun?
Olabilir. Yani o iblisten her şey beklenir. Hadi inat etme. Gel sihir yapayım. Hem belki bozabileceğim bir sihirdir.
Hayır Selena. Sana söyledim. Görevin için tamam. Ama bana yardım etmek için sihir kullanmanı istemiyorum. Günlük hayatımızda sihir yok. İki normal insanmış gibi olmak istiyorum.
Ama şu haline baksana.
Olsun. Hem en kötü biraz koşar, spor yapar, zayıflarım.
Buradan Çin'e kadar koşacaksın herhalde.
Efendim?
Yok bir şey canım. Ya ben sesli düşünüyorum. Acaba bunu gerçekten Hades mi yaptı? Aslında içimden bir ses bu işin içinde annemin olduğunu söylüyor ama şimdi ona sorsam inkar eder. Ya burada annemden şüphelendiğimi söyleyemem. Zaten araları limoni. Of ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Zeytin uzatır mısın hayatım? Yetişemiyorum da. Şu yeşil ha? Geç hayatım sen.
Ben yardım edeyim. Tamam. İyi misin? Önce sağdan. Sağ. Sağ, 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 sağ. Biraz daha sağ, sağ, sağ. Yok olmadı, olmadı. Sol. Biraz, biraz daha sol, sol.
Bir saniye. Ceketten oldu. Alır mısın hayatım? Bak şimdi.
Önce kolunu sok. Kolunu, kolunu, kolunu. Öbür tarafı. Tamam. Öyle değil. Tersten, tersten dene. Tersten dene aşkım. Yok yok öyle olmadı. Gel. Bak. Tamam. Önce kolunu sok. Evet tamam. Yok. Burak.
Hayır hayatım. Sihir yok. Işınlanmayacağız.
Tamam tamam. Sihir yok. Şey diyecektim. Acaba ben mi kullansam?
Ha. Tamam tamam. Tamam sen kullan.
Hadi.
Oh. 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 Ah, tamam.
Önce kolunu sok. Böyle. Kolunu sok. Olmadı. Önce omuzlarını sok böyle.
Ay.
Şöyle. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi boynunu böyle. Oldu. Ayağını, ayağını dur.
Ah. Ah.
Tamam. Tamam. Elin, elin.
Ah.
Oldu.
Ah.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
İyiyim. İyi.
Bindirme işlemi tamam. Bakalım inerken ne yapacağız?